Arkadaşlar, bugün sizlere kabak çalışması nasıl yapılır, nasıl örülür diye anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Ben böyle büyük küçük yaptım ki bunların daha büyüklerini de yapabilirsiniz ilmek arttırarak. Tığ ile öreceğiz. Alize koton alize ile ördüm ben. Siz istediğiniz iplerle yapabilirsiniz. İki tane tığ kullanacağım burada. Biri 3 milimlik, biri 1.90. Bunu ilmek çıkartmak için kullanacağım. Evet, 16 zincirle başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ben zinciri çektikten sonra arka tarafından ilmek çıkartıyorum. Yani sizler buralardan da çıkartabilirsiniz. 16 sıra. Yarım trabzanla başladık. İlmek atıyoruz. İlmekleri komple çekiyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 sırayla başladık. Yani 16 zincir çektim ben şuradan dönmek için. Bu sona geldiğimizde bir ilmek atıyoruz. Sonra geri dönüyoruz. Ve şu iç kısımdan, şu buradaki ilmeklerden, pardon, tığımı değiştireceğim. Buna devam ediyoruz. Buradan ilmek çıkartıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ve burada hepsini birlikte alıyoruz. Son ilmeği birlikte alıyoruz. 15 sıra. Dikkatli olun, buralarda arttırma yapmayın. Şu sırtların bu şekilde olması için iç kısımdan, ön arkada bir zincir çekiyoruz. Geri dönüyoruz. Yine aynı şekilde. Bakın şuradaki ilmeklere gireceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Buradan birlikte alıyoruz. Sonlarda. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. 1, 2, 3, 8 sıra olana kadar, yani şuralar 8 sıra olana kadar devam ediyoruz. İstediğiniz boyutlarda çalışabilirsiniz. İstediğiniz kadar zincir çekebilirsiniz. 8, 16, 24 çift sayıda istediğiniz boyutlarda yapabilirsiniz.
Evet, ben sıra sonuna kadar gelene kadar ara veriyorum videoya, sonra devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Son sırayı yapıyoruz. Evet, kapatma işlemi yapacağız. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, kapatma işlemi yaparken ben ince tığla devam ediyorum. <clears throat> Yani siz iğne yardımıyla da kapatabilirsiniz. Ben tığla kapatmayı deneyeceğim, size göstereceğim. Şimdi tamam, giriyoruz. Evet. Bir ilmekten alıyoruz. Sonraki ilmekten alıp şuralardaki ilmeklerden birleştirme yapıyoruz. Bir iç kısımdan kaydırma işlemi yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. İç kısım öyle olacak. Ana sırtı gibi. Ve bitirdik. Buralardan da tutturuyoruz. Biraz fazladan ip bırakacağız. Çünkü büzdürme işlemi yapacağız. Dilimleri yapmamız için. Kalan ipi de bu şekilde geçirebiliriz. Son bir artıını şuradan bir tane ilmeğe geçirip şöyle yapıp pıt. Bunu kesiyoruz. Evet, ben yün iğnesi kullanacağım. Siz istediğiniz iğnelerle yapabilirsiniz. Ve bu örneğimizi şimdi yüzünü çeviriyoruz. İğnemizi geçiriyoruz. Buradan büzdüreceğiz. Sıkı bir şekilde kapatıyoruz. Büzdürdükten sonra buradan birkaç yerinden tutturalım. Ki delik oluşmasın. Evet. Buradan içeriye girelim. Şuradan çıkartalım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi içini dolduracağız. Benim elimde bunlar vardı. Siz normal pamuk doldurabilirsiniz. Elyaf, boncuk elyaf. Ne kadar çok fazla olursa o kadar da güzel olur. Yani şu şekilde sert bozulma yapmaz.
Evet arkadaşlar, tekrar aynı şekilde büzdüm yapacağız. Yine buralardan kapatıyoruz. Açılma yapmasın. Evet. Evet, dilimleri bu görmüş olduğunuz aralarından yapacağız. Buralar dışında kalacak. Dilimlerin ortasında kalacak böyle. Bu aralardan. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Kabağımız bitti. 2, 4, 6, 8 dilim. İsterseniz çok tarçınla da saplarını yapabilirsiniz. Farklı şekillerde süslemeler yapabilirsiniz. Ben bu şekilde ördüm. Bunu da ayrıca bir gösteririm. Yani kolay yapımı. Eğer tarifimi beğendiyseniz balkabağı tarifimi kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum.